Iğdır Valisi Ercan Turan, IĞDIR Üniversitesi'nin rektörlük binasının önüne Atatürk büstü konma töreninde konuştu. Vali Turan, Gazi Kemal Atatürk görmek isterseniz benim cismimi görmeniz demek değildir. Benim fikirlerimi, anlayışımı görüp anlıyorsanız, görmüş sayılıyorsunuz. Özgürlük ve bağımsızlık benim kaderimdir diyor Atatürk. Vali Ercan Turan sözlerini şöyle sürdürdü.
Muhabbetlerimi, selamlarımı sunuyorum. 87 yıl Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerini, ideallerini yaşatmak için çalıştık. Çalışmaya da devam edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, beni görmek demek, benim bedenimi değil, fikrimi, anlayışımı görüp anlıyorsanız beni görmüş sayılırsınız diyor. Şu an güçlü bir Türkiye söz konusu. Cumhuriyet'in ilk yüzyılını bitirdik, ikinci yüzyılına döndük. Bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün getirdiği bağımsızlık, tam bağımsız Türkiye hedefinde ilerlemeye devam ediyoruz. Özgürlük ve bağımsızlık benim kaderimdir diyor. Karakterimdir ve kaderimdir diyor. Bir milletin organize edilip esaretten kurtulmasını ve modern bir devlete dönüşmesi hikayesini yazan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bu milletin evladı olarak bu milletin sinesinde ebediyen hatırlanacak. Bakın, az önce rektörümüz bahsetti. Bir bilim yuvasındayız. Bilimden uzaklaştığımız zaman, akılcılıktan uzaklaştığımız zaman rezillikler içerisinde kaldığımızı hepimiz görüyoruz. Gücümüzü kaybetmiştik. Tekrar Gazi Mustafa Kemal Atatürk döneminde uçak fabrikaları yapıldı. Savunma sanayimiz tekrar güçlendi. Emanet bugün en iyi şekilde temsil ediliyor. Şu an küresel anlamda da saygın bir ülkeyiz. Uluslararası masalardayız. Çünkü bu ülkenin temelini Gazi Mustafa Kemal Atatürk sağlam bir şekilde attı. Ne diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Çalışmadan rahat yaşama yollarını arayan milliyetler önce haysiyetlerini, sonra istiklallerini ve istikballerini kaybederler diyor. Bize çalışmamızı tavsiye ediyor. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir deyip ilim ve fenne, akılcılığa sığınmamızı, rasyonel bir şekilde ilerlememizi söylüyor. Ve gücünü tarihten alıyor. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin temel kodlarını oluşturup güçlenmesini sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha rahmetle, minnetle bu 10 Kasım'da anıyoruz. Yine Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, Kurtuluş Savaşı'ndan 15 Temmuz'a kadar bu topraklar için, Allah için, vatan için, bayrak için can döken kahraman şehitlerimize de rahmetle minnetle anıyoruz. Hayatta olan gazilerimize sağlık diliyoruz. Ahirete giden gazilerimize rahmet diliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarını unutmadık, unutmayacağız ve azimle, bilimin ışığında, birlik ve beraberlikle çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bu 10 Kasım'da da rahmetle, minnetle anıyor. Ona şükranlarımızı ifade ediyorum. Sağ olun, var olun. Size de özel olarak teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
İĞDIR Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Gürel de yaptığı konuşmada, o, hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyerek, çağdaş uygarlık yolunda ilerlemenin ancak bilimle mümkün olacağını bizlere göstermiştir. Yine kalemle yapılan mücadelenin, cephede verilen mücadele kadar önemli olduğunu vurgulamış ve bilim insanlarını Cumhuriyet'in ilim orduları olarak tanımlamıştır. Rektör Gürel şöyle konuştu.
Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının yıl dönümünde sonsuz bir minnet ve saygıyla anıyorum. Atatürk, bir askeri deha ve devlet kurucusu olmanın ötesinde aklı, bilimi ve eğitimi bir milletin ilerlemesinin temeli olarak gören vizyon sahibi bir liderdir. <clears throat> O, hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyerek çağdaş uygarlık yolunda ilerlemenin ancak bilimle mümkün olacağını bizlere göstermiştir. Yine kalemle yapılan mücadelenin cephede verilen mücadele kadar önemli olduğunu vurgulamış ve bilim insanlarını Cumhuriyet'in ilim orduları olarak tanımlamıştır. Biz de İĞDIR Üniversitesi olarak bu ilim ordusunun bir parçası olmanın bilinciyle bilimi, üretkenliği ve yeniliği rehber edinen bir üniversite kültürünü yaşatmak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Konuşmamda da vurguladığım gibi Atatürk aklı ve bilimi rehber kılmış bir düşünce devrimcisidir. Onun fikirlerinin yaşadığı en önemli yerlerden birisi hiç şüphesiz bilimin üretildiği, düşüncenin özgür olduğu üniversitelerdir. Ve Atatürk'ün bizlere bıraktığı en anlamlı öğretilerden birisi, büstümüze de yazıldığı üzere vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Üniversitemizdeki Atatürk büstünün de üzerinde yer alan bu ifade hepimiz için bundan sonra görevini yapma bilinci içerisindeki biz çalışanlar olarak temel felsefemiz, temel ilkemiz olacaktır. Vatan sevgisi, duygusal bir bağlılığın ötesinde sorumluluk bilinciyle, alın teriyle, özveriyle ve görevini en iyi şekilde yerine getirme kararlılığıyla ancak anlam kazanır. Bir öğretmenin öğrencisini geleceğe hazırlarken gösterdiği gayret, bir bilim insanının insanlığa katkı sunma arzusu, bir çalışanın görevini dürüstlükle yerine getirmesi, bir öğrencinin öğrenmeye duyduğu istek. İşte tüm bunlar Atatürk'ün tanımladığı gerçek vatanseverliğin yansımalarıdır. Bizler görevimizi en iyi şekilde yaparak üretken, sorgulayan, adil ve çalışkan bireyler olarak Atatürk'ün ideallerine sahip çıkıyoruz. Çünkü biliyoruz ki vatan sevgisi en çok görev bilinciyle, en çok çalışarak, en çok üreterek yaşanır. Sevgili öğrencilerim, Atatürk'ün mirası sadece geçmişin bir hatırası değildir. O miras her gün yeniden inşa etmemiz gereken bir akıl, bilim ve görev ahlakı mirasıdır. Sizlerin fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller olarak yetişmeniz Atatürk'ün en büyük emaneti olan Cumhuriyet'in en güçlü teminatıdır. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, tüm şehit ve gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun, saygılarımla.
Konuşmaların ardından İğdır Üniversitesi Müzikoloji Bölümü Korosu tarafından Atatürk'ün sevdiği şarkıların seslendirilmesiyle tören sona erdi.
Aşıklar ben feleğe neylemişim, aman ben feleğe neylemişim, aman beni her bahar ağlatır, beni her bahar. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana.